Şey yap acı. Vay ay maşallah.
Yolda işte kediyi gördük. Tam frene bastım o an.
Ezmemek için durdunuz.
Ezmemek için durduk. Evet.
Yaya geçidinde hem de. Evet.
Burada bir arkadaş vardı. O da geldi kurtarmak istedi o kediyi orada. O da korktu ama orada.
Hmm.
O da arabanın altına işte girdi o an.
Sen durduktan sonra kedi araba motoruna girdi.
Durdu aynen.
He.
Ondan sonra dediler bu sağ tarafa çek de belki kendiliğinden çıkar diye.
He.
Her türlü denedik, ondan sonra sizi aradık işte.
Sonra itfaiye arandı. İtfaiye arkadaşlar geldi.
İtfaiye aradık.